Uluslararası Tarım Şehirleri Birliği takipçilerimize en kalbi sevgi, saygı ve selamlarımı sunuyoruz. Bugün gerçekten Konya'mızın medar iftiharı bir kardeşimizi ağırlamaktan da mutluluk duyduğumuzu ifade etmek istiyorum. Salih Kükrek. Değerli hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Salih Kükrek kardeşimiz teknoloji alanında, yazılım alanında gerçekten Sanlab'ın kurucusu olma özelliğiyle dünya çapında kendinden söz ettiren çalışmalarıyla gerçekten takdire şayan bir kardeşimizdir. Bugün Salih Kükrek kardeşimize tabii ki teknoloji alanında yapmış olduğu yenilikleri ve çalışmaları ve başarılarla alakalı sorular soracağız. Değerli hocam, teknoloji alanındaki çalışmalarınızdan kısaca bahseder misiniz?
Çok teşekkür ederim. Ee, özellikle böyle programda bizi ağırladığınız için ayrıca e, onur duyduk. Bizim şirketimizin iki temel faaliyet alanı var. Ee, kendi uzmanlık alanımız da bu minvalde gelişiyor. Simülasyon ve robotik. Ee, bu çalışmalar e, çok farklı alanlarda uygulanabilen e, çalışmalar. Bizim e, halihazırdaki uygulamalarımız özellikle simülasyon tarafında birçok eğitim kurumunda, üniversite, lise fark etmeksizin sadece meslek branşlarına göre değişen bir uygulama. Birçok alanda çözümlerimiz var. Bu çözümlerimiz şu an halihazırda Türkiye'nin elli beş ilinde iki yüz otuzdan fazla noktada kullanılıyor ve Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu nitelikli insan kaynağını yetiştiriyor. Bu arada bu insan kaynakları arasında tarım sektöründe çalışanlar da mevcuttur. Bunu da bildirmek isterim.
Çok güzel.
Diğer alanımız robotik alanı. Robotik alanında gerçek zamanlı teknolojiler üzerine çalışıyoruz. Bu teknolojilerde hem simülatörlerimizde kullandığımız bir uygulama hem de diğer alanlarda kullanılıyor. Simülatörlerde bu alanı girerken biz özellikle son zamanda Türkiye'mizin çok işte maruz kaldığı bir durum var biliyorsunuz. Dışarıdan bazı teknolojilerin parayla dahi alınamama durumları. Bunlar işte zamanında ilk yaşayanlardan birisi olduk, deneyimledik ve gerçekten yerli ve milli teknolojinin size ait olması gerektiğini ya da hangi teknolojilerin gerçekten üzerine odaklanıp bir şeyler üretmeniz gerektiğini deneyimledik ve biz de özellikle hareket kontrol teknolojilerinin millileştirilmesi için adımlar attık. İlk çözümlerimiz eğitim sektöründe ve kendi simülatörlerimizde kullandı. Daha sonraki süreçte ise özellikle savunma sanayinde kullanılan çözümler geliştirdik. Aynı robotik teknolojisi. Örneğin bugün işte Türkiye'nin en büyük savunma yatırımlarından birisi Konya'mızda yapılıyor. Aselsan Konya. Gerçek medar iftiharlarımızdan birisidir gerçekten. Orada bizim bu teknolojimiz kullanılıyor. Orada üretilen tüm sistemler bizim geliştirdiğimiz robotik sistemler üzerine test edilip orduya veya işte diğer müttefik ülkelere o şekilde teslim ediliyor. Onun dışında aynı teknolojinin farklı bir uygulaması var. Burada da otomotiv sektöründe paydaşız. Hem yerli ve milli otomobilimiz gerçekten de hani Yerli ve milli olmasının da en büyük e, parametrelerden birisi mühendisliğinin kendinizin tarafından yapılıyor olması. Şu an e, otomobilimiz tamamen öyle. E, bizim rolümüz orada da bizim bu teknolojimizi, aynı hareket sistemi teknolojimizi kullanıyorlar. Geliştirdikleri matematik modelleri ve geliştirdikleri yapay zeka yazılımlarını test ediyorlar bizim sistemimizde. Dolayısıyla işte biz şu anda e, işte ilk başladığımızdan bu yana özellikle ilk başta tabii ki eğitim sektöründe ciddi bir bilgi birikimimiz ve e, saha tecrübemiz var. E, Ciddi bir Türkiye'nin işler tarafına yayılmış durumdayız. E, Diğer taraftan da robotik tarafında da hem otomotiv sektöründe hem e, savunma sanayinde de birçok firmanın paydaşıyız. Türkiye'de geliştiren yerli ve milli teknolojilerin birçoğunun e, yani özellikle kendimizle ilgili kısımlarında görev alıyoruz.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Gerçekten millilik çok önemli. Son dönemdeki İHA, SİHA veya diğer araç ve gereçlerdeki yerlilik ne kadar artmışsa ülkemizin savunması da o kadar güçlü hale gelme imkanına sahip olmaktadır.
Kesinlikle.
Ben yapmış olduğunuz katkılara kalbi şükranlarımı sunuyorum. Aynı zamanda tarım dediğiniz için ve tarımla alakalı da tabii ki uğraş alanımız olduğundan dolayı akıllı tarım uygulamaları, Endüstri dört sıfırdaki anlayışın teknolojik anlamda aktarılmasına yönelik dünya çapındaki uluslararası boyuttaki çok önemli şirketlerle de bir takım çalışmalarınızın olduğunu da biliyorum. Bu konuda bilgi verirseniz sevinirim Sayın Hocam.
Çok teşekkür ederim. Esasen bizim teknolojilerimiz en temel teknolojiler. Yani aslında bizdeki teknolojilere sahipsen birçok sektörde ve birçok e, paydaşta iş yapabilir duruma geliyorsun. E, ben tabii bugün e, Türkiye'nin gündemi açısından işte eğitim her zaman bir gündem, savunma gündem, işte özellikle TOGG'la beraber otomotiv yine öne çıkan gündemlerden biri oldu. Biz daha ziyade bunları tabii dile getiriyoruz ama e, sahip olduğumuz teknolojiler e, tarımın birçok noktasında da kullanılabilecek ve şu anda işte bu teknolojileri e, tarım sektörüne yönelik de uyarlama yaptığımız bazı işler var. En başta yine eğitimle ilgili bahsedeyim. Tarımda e, ki en büyük problemlerden birisi yine her zaman olduğu gibi insan kaynağı. Yani özellikle bu dönemde köyden kente göçüş de birazcık daha e, arttığı için tarımda nitelikli insan kaynağımız ya da bu işi bilen çiftçilerimiz sayısı azaldı. Biz de şunu söylüyoruz. Birçok insanımızın temel tarım faaliyetlerini ve öz, mesela en basitinden ilaçlama, mesela budama veyahut da e, herhangi bir tarımsal işleme de olabilir. İlla ki doğrudan ekme biçme anlamında düşünmeyelim. E, bu süreçlerin etkin bir şekilde eğitilmesi. Örnek vermek gerekirse yine mesela e, Anadolu'muzda genelde traktör sahibi olma <laughs> kültürü var.
Tabii ki iyi olur.
E, belki biraz verimsizlik gibi de e, eleştiri var ama sonuçta insanların traktörü var. Baktığın zaman bu traktörleri erkekler kullanıyor. Biz diyoruz ki mesela bir simülatörümüz var. Bu simülatörde traktör kullanma veya işte tarımda kullanılan diğer makineler var.
İşte yüklemeye yarayan ya da işte e, kazmaya yarayan.
Gençlerimiz, kadınlarımız, erkeklerimiz her biri kullanabilsin diyorsunuz.
Heh. Aynı, İşte bütün bu insanların e, bu makineleri kullanmasını sağlayacak mesela bir teknolojimiz var. Buyurun gelin bu teknolojiyle beraber siz de traktörü en, en basit herkesin bildiği konu olduğu için söylüyorum. Traktörü kullanabilir hale getiriyoruz. Bir uygulaması bu. İşte ilaçlama yapabiliyorsun. Yani ilaçlamadaki olaylar nedir mesela? İlaçlamada tabii ki öncelikle bir karışım hazırlama olayı var. Tamam, bunu bir nebze öğrenebilirsin. Reçeten vardır elinde. Ama daha önemlisi ilaçlayacağın bitki ne? Yani bir tahılı mı ilaçlıyorsun, bir ağacı mı ilaçlıyorsun? Ve her bir e, türüne göre ilaçlayacağın bunların faydalı biliyorsunuz böcekleri var, zararlı böcekleri var.
Tabii ki.
Yani bütün bunların aslında eğitimini verdiği ve e, doğru bir şekilde ilaçlamayı yapmayı sağlayacak çözümlerimiz var mesela. E, diğer tarafa gelirsek robotik tarafına. E, robotik tarafında da yine sonuçta bizim yaptığımız işin en temeli, tekrar söylüyorum, otomotiv de olsa, savunma da olsa, tarım da olsa biz kontrol teknolojileri üzerinde uzmanız. Yani demin Endüstri dört sıfır dediniz. E, Endüstri dört sıfır denilen şey de aslında tabii slogan olarak kullanılıyor ama en temelde daha fazla şeyi kontrol etmeye yarayan e, bir yaklaşım.
Kesinlikle.
E, dolayısıyla işte biz de kendi alanımızda bunları e, şu şekilde yapıyoruz. Örneğin bizim e, kendi yine araçlarımızda kullandığımız araç takip sistemi, izleme sistemi, ölçme sistemi, geri bildirimler yapan sistemler. Bunlar hepsi tabii nesnenin interneti diyebileceğimiz e, üst başlık altına giren konular. E, bunların tarımla çeşitli uygulamalarını yapıyoruz. Tabii burada biz doğrudan e, şöyle bir duruşumuz var. Doğrudan mesela e, tarım sektöründeki çiftçiye ya da son kullanıcıya dair bir üretim biz genel olarak yapmıyoruz. Bizim yaptığımız işler en temel teknolojiler. Biz e, o aradaki yani çiftçiyle e, uygulayıcı arasındaki e, e, o aradaki entegrasyonu yapanlara aslında e, teknoloji sağlıyoruz.
Entegrasyonu sağlıyorsunuz.
Yani aradaki kişiye biz e, e, bilgi aktarımı veya teknoloji sağlıyoruz. Mesela bunlardan birisi tarımda e, tarlanın sürme teknolojisi, tarlanın sürümü. Biliyorsunuz tarlayı sürerken işte belli bir nem, belli bir e, sıcaklık, işte parametreler var. En önemlisi de pulluk onu e, kazarken onun der, belli bir derinlikte kazması lazım. İşte mesela bu başlı başına çok büyük bir e, kontrol problemi ve şu anda biz bu problemi çözebilecek bilgi birikimine sahibiz. Yani bu, e, onun dışında mesela şöyle konular var. Bizim e, tarım araçlarının otonom bir şekilde kontrol edilmesi. Tabii ki yine Türkiye'deki arazilerin e, küçük olması bir problem. Ama yine de e, büyük arazilerimiz var. Özellikle Konya'mız bu konuda lider. E, bu arazilerde e, otonom olarak e, tarlaların sürülmesi, hasatların yapılması gibi teknolojilerimiz var. Ama şunu ifade ediyorum tekrar. Biz doğrudan mesela gidip bir otonom traktör yapan bir firma değiliz. Onu tekrar vurguluyorum. Biz o otonomi teknolojisini geliştiren firmayız. Bugün bir herhangi bir e, firma e, bunu ve herhangi bir e, büyük e, yatırımcı veya çiftçi bunu kendi traktörlerine entegre edebilir. Bunun gibi birçok teknoloji var. Ben aslında şunu e, vurgulamak isterim. Sanlab olarak Mevcut e, teknoloji e, değer zincirimizde birçok farklı uygulamalar var. Ancak bunları e, en büyük problemler, en temel problemler neyse katma değeri daha yüksek, tarımsal üretim artıracak. Aslında onları masaya getirilip belli bir konsorsiyumla çözülmesi öneririz. Yani bizim buradaki e, tek başımıza her işi biz yapalım gibi bir yaklaşımdan ziyade, hani Türkiye'nin aslında birçok e, şeyinde önerdiğimiz konu budur. Benim uzmanlık alanım belli. E, bu işin çözülmesi için de atıyorum beş tane uzmanlık alanı var. İşte birisi zaten çiftçiler, tarımın kendisi. O zaman bunlar bir araya gelmeli. E, bunu bir kuruluş, kuruluş veya kurum bunun öncülüğünü yapmalı, bir konsorsiyum oluşmalı ve bu çözümler çok hızlı bir şekilde kullanıp Türk tarımının hizmetine sunulmalı diye düşünüyoruz.
Değerli hocam, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Konya'mızda kurulan ve dünya çapında Uluslararası Tarım Şehirleri Birliği kısa sürede çok büyük mesafe almış. on beş ülkede iki yüz on gönüllü belediye tabii ki üye olmak suretiyle bu hizmetlerimize destek olmakta. Sizin gibi saygıdeğer, alanda uzman, teknoloji uzmanı kardeşlerimizin de desteklerini bekliyoruz. İnşallah önümüzdeki süreçte Uluslararası Tarım Şehirleri Birliği'ne vereceğiniz destekle birlikte üyelerimizin, ülkemizin ve dünya insanlığının üretimi artırmasına, verimin artırılmasına, israfın önlenmesine yönelik çok güzel hamlelerinizin olacağına ben inanıyorum. AgriCities Uluslararası Tarım Şehirleri ismini daha önce duydunuz mu? Bu konuda neler söylemek istersiniz?
AgriCities ismini duymuştum ee, ve ilk başta çok e, garipsedim. Yani neden garipsedim? Yani ismine baktım, biraz inceledim. Uluslararası Tarım Şehirleri Birliği. Yani çok iddialı bir e, isim. E, hani genelde bu tür iddialı şeyleri biz <laughs> Batı'dan falan duyuyoruz ya. Ee, sonra biraz arka plan araştırdım e, ve şunu gördüm. Gerçekten hani küresel aktör olmak isteyen bir ülkenin atması gereken en önemli adımlarından birisini atmış e, devletimiz. Ve bunun da merkezinin Konya'da olması ayrıca e, Konya Büyükşehir Belediye'mizin, Uğur Başkanımızın da liderliğini yapıyor olması ayrıca çok e, mutlu etti beni. E, çünkü etki, yani küresel aktör olabilirsin veya iddiada bulunabilirsin. Yani teknolojide de savunmada da bunlar söz konusu. Ama aktör olmak, yani ben aktör deyince aktör olamıyorsun yani. Etkin bir e, sahada e, rol sergilemen lazım. İşte e, bu tür e, kurumlar, ben yani başka ülkelerde gidip gezdiğim zaman gördüğümde en büyük e, dikkatimi çeken ve ülkem adına üzüldüğüm şeylerden birisi buydu. Çok ciddi kurumlar başka ülkelerin gelip farklı ülkelerde cirit atıyor. Ve işte biliyorsunuz bir sürü farklı e, gayeler. E, o anlamda AgriCities'in kurulmuş olması, var olması, e, bugün de hani e, bu vesileyle burada olmamız gerçekten e, çok mutluluk verici. Gelecek adına e, çok ümit vaat edici. E, şunu ifade edeyim.
Yani tabii ki e, terörle mücadele veya savaşta bazı unsurlar çok öne çıkıyor olabilir. Yani bunlar biraz da hani anlık işte vurdum mu etki alabileceğin şeyler. Ama bana göre e, uzun vadede etki yaratacak faaliyetler daha önemli ve AgriCities aslında bu anlamda atılmış bir adım. Ben bunu aslında e, Türkiye'nin sadece tarımsal e, gelişimi için değil aslında teknolojik gelişimi için de bir fırsat olarak yorumluyorum e, bu yapıyı. Neden derseniz çünkü tarım bir şekilde bir yerlerde yapılıyor. Fakat bu tarımın e, verimliliği ve e, fırsat maliyeti. Yani bugün işte e, çok ilginç bir bilgi vereyim. Mesela pirinç en çok Çin'de tüketilir. Ama Çin'e pirinci çok ilginç bir şekilde işte Silikon Vadisi'ne gittiğimizde görmüştük. Amerika <laughs> ihraç eder. Çok enteresan. Bunu çok insan bilmez. Bunun arkasında birkaç tane parametre var. Onlara şu an girmeye gerek yok ama diyeceğim şey şu. Yani senin tarımsal üretim yapıyor olman da çok kurtarmıyor. Tarımsal üretimi bir entegre olarak teknolojiden ilk sıfır T, sıfır T sıfır anındaki teknolojisinden en son pazara ulaşıncaya kadarki teknolojisine kadar vakıf olman gerekiyor. O açıdan Türkiye'mizde aslında yani sadece sanlab olarak değil başka bir sürü firma var tarımsal alanda faaliyet gösteren. Konya'mızda var. Üniversitelerimizde değerli çalışmalar var. E, naçizane e, ben her zaman kendi bilgi birikimimle hem de şirket olarak hem de şahsen böyle bir oluşuma destek vermek veya bir şekilde paydaş olmaktan mutluluk duyuyorum. E, çünkü bunun devamında şöyle bir sonuçlara, Türkiye'nin teknolojik gelişimine ve özellikle dost ve üye ülkelerin e, topyekün kalkınmasına fayda sağlayacağına inanıyorum. Çünkü burada geliştirilen bir teknoloji yarın işte Afrika'da veya Asya'da veya Avrupa'da bir e, üye ülkemizin de verimliliğini ve katma değerini artıracak. Bu hem burada gelişen teknolojinin e, oralara erişmesini sağlayacak hem de oradaki insanların, oradaki kurumların Türkiye ile olan aidiyet ve birlikteliğini güçlendirecektir. Yani yumuşak güç olarak bir numaralı bir faaliyet yapılmış. Gerçekten kutluyorum, tebrik ediyorum. Biz de katkı verebilsek ne kadar mutlu olurum.
Hocam gerçekten çok teşekkür ediyorum. Dediğiniz gibi tarım sadece ismi içerisindeki ana unsurla sıkıştırılmış değil. İçerisinde hem sulama ile alakalı suyun israfını önleyici, hem iklim değişikliğine yönelik hamleleri beraberinde barındıran, hem lojistikle alakalı, hem turizm boyutuyla, hem bitki deseniyle, hem verimliliği artırıcı unsurlarla, Ar G E çalışmalarıyla her türlü güzelliği içinde barındıran bir durum arz etmekte. Hatta biz şöyle de diyoruz. Tarım dediğimiz zaman yanlış anlaşılabiliyor. Bazı şehirler tarımla uğraşmıyorsa bile tarımsal üretilen bütün gıdaları tüketmiş olduğundan dolayı bütün insanlık tarımla aslında hemhal oluyor diye düşünüyoruz.
Tabii, tabii. Çok doğru.
Bütüncül bakmış olduğumuz zaman hem çevremizin kirletilmeden verimin artırılmasına yönelik, israfın önlenmesine yönelik bütün adımlar ve çalışmalar tabii ki teknolojik anlamdaki yaklaşımlarla desteklendiği zaman artan dünya nüfusunu daha rahat beslemeye yönelik de hamleleri beraberinde getirecektir diyorum. Uluslararası Tarım Şehirlerine gönüllü olarak vereceğiniz destekten ve bundan sonraki birlikteliğimizden dolayı da ben kalbi şükranlarımı sunuyorum. Hocam iyi ki geldiniz. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Çok teşekkür ederim.